Bizim için daha önemli olan bir maçta 2 puan kaybettik. Orduspor'un tabii kazansa 2 puan, yani beraberlikte 2 puan kaybı var ama onun daha sonra yansımayacağı için onlar için bir olumsuz etkisi olmadı. Bizim için bu maçta kaybedilen 2 puan süper final için bir kayıp olarak görüyoruz. Oyun olarak ilk 20 dakika saha zemine ve havaya uyum döneminde iyi değildik. Yani sıkıntılar yaşadık. İstediğimiz oyun akıcılığı, coşkusu, pas anlayışımız yoktu. Ondan sonra sahanın şartlarına uyum sağlayarak, önde de zaman zaman baskı yaparak ve özellikle defansın arkasına atacağımız toplarla etkili olmaya çalışmamızda pozisyon üretmeye başladık. Ama yine de bizim takım için olması gereken pozisyonun altında kaldık. Özellikle ikinci yarıdaki pozisyonlarımız vardı. Ama futbol kalitesi olarak genele bakarsak bizim için de Orduspor için de güzel bir maç olmadı. Hem hava hem saha koşulları da bunda etkiledi ama özellikle arzu, coşku olarak seyircinin hoşlanacağı bir maç olmadı. Dolayısıyla böyle bir kötü oyundan 2 puan kaybederek çıkmak bizim için kayıp 2 puan.
Soru
Böyle baktığımız zaman aldığımız puanlar ve sezon başından beri lig için söylüyorum. Şampiyonlar Ligi hariç lig için söylüyorum. Düşündüğümüzün çok altında hem puan kayıpları olarak hem de oyun olarak geride kaldığımızı düşünüyorum. Zaten bu puana da yansıdı. Bizim için en az 20 puan daha alınmalıydı. Almamız gerekiyordu. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nin öncesi ve sonrasında kayıp puanlar, kaybedilen maçlardaki puanlar sebebiyle daha sonraki maçlardaki o bizim coşkulu ve arzulu futbolumuzu göremedik. Zaman zaman da iyi maçlarda puanlar zaten kaybetmiştik, netice alamadık ama Trabzonspor genel olarak tüm maçlara baktığımız zaman kendi futbolunun altında oynadı. Oyuncu kalitesi olarak iyi ama verim olarak iyi değildi.
Başka soru var mı?
Maç çok kaliteli olduğunu düşünmüyorum. Yine de takım iyi oynadı. Bizim takımda sürekli forma giyen oyuncular oynamadı bu sefer. Yine de takım iyiydi. Ay. Karşımızdaki takıma bakarsak Trabzonspor'a iyi bir rakip. O yüzden bizim takımımızın iyi bir maç çıkardığını düşünüyorum. Bizde bir tek son dokunuş eksikti. Birkaç pozisyon bulduk. Ama yine de iyi bir maç çıkardık. Ligin son haftalarına bakarsak çok iyi puan toplayamadık ama buraya geldiğimizde belli bir hedefimiz vardı, birinci ligde kalmak. Onu da tamamlayabildik. O yüzden mutluyuz. Önümüzdeki sezona bakacağız bundan sonra.
Bugün gerçekten her iki takım adına iyi bir mücadele oldu ama pozisyon olarak kötü bir mücadele oldu. Bunun etkisi de gerçekten saha bugün top oynamaya hiç elverişli değildi. Sert ve kötüydü. Biz buradan son hafta galibiyetle ayrılmak istiyorduk. Bu da olmadı. Artık Süper Kupa'da iyi mücadele edip istediğimiz yerlere gelmek istiyoruz.
Soru var mı?
Fazla bir şey yok. 0-0 bitti maç. 3 puan hedefimizdi. Maalesef Alamadık 3 puanı. <clears throat> Sezonu şimdilik kapattık ve süper finali bekliyoruz. Umarım 6 maçı bize yakışır halde tamamlarız ve istediğimiz hedefimize kavuşuruz.
Soru var mı?